Cem Bey, İrem Hanım sizi bekliyor.
Yine mi sen ya?
Yine ben. Gel dedi, saçını yapacağız dedi.
Ne randevusu ya?
Bundan olmak istiyorum.
<laughs>
Işıltıymış.
Şaka yapmıştım.
Ne istiyorsun?
Işıltı.
Nerene? Sesini kısma. Sonra yapıyoruz. Paket açacağız. Sararacakmış biraz. İzle.
Krepe neden atıyoruz?
Krepe yumurtayla yapılmıyor mu?
Tut. <laughs> Esra, açıcı hazırlar mısın? 30-80. 30-80.
43-80.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay. Çık hava al, çık. Çık. Çık.
Kafa.
Açıcı hazırlasana. Kendin hazırla, Esra'yı hazırlatma.
Abi kaça kaç yapacak?
Kafayı dikiyorsun ona. 43 şey 30-80 30-80. İyi mi?
İyi.
İyi mi?
Ne?
Oğlum şeker mi attınız kız bunun içine? Oo.
Cem abi iyi misin? Abi.
İzliyor mu? İzliyor mu?
İzliyor musun?
Dibe ittirdikten sonra hiç dinlemiyorsun ha. Paketi dibine koyacaksınız. Bir de böyle böyle sür. Bir yere gitti ama ne istiyorsun?
Dedik ya yayın.
Ne istiyorsun?
Önden sonra tararız diye.
Ne istiyorsun? Şimdi ne istiyorsun abi?
Cem abi ben bir şey daha sorabilir miyim?
Ne istiyorsun? Kurban olayım yine. Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun?
Bu önleri açacak mısın? Tamam.
Yoksa normal toparlama hedefleri al.
Yanmadı de söyle.
Neyi söyleyeyim?
Yanmadı de.
Ne? Hayırlı olsun. De güle güle kullan.
Oha!
Abi çok çirkin yazıyor.
Kim yazdı bunu?
Bunu mu?
Hı.
Saçımı çok güzel yaptılar.
Kamerada.
Böyle. Hiç yıpranmadı. Zorla tutunmuyorum. Tutunmuyorum. Gülümse.
Tamam, tavsiye eder misin?
Ediyorum.
Tamam et o zaman.
Tam tavsiye ediyorum. Gelin işte ya.
Bitti bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?